Arkadaşlar selamlar, geldik deneysel olasılığa. Haydi ilk soruyla başlayalım. İlk soruda Ahsen hilesiz bir zarı 200 kez üst üste atıyor. Zarın üst yüzüne gelen sayıların hepsini not ediyor. Ve 56 kez 6 geldiğini gözlemliyor. Buna göre Ahsen zarın üst yüzüne 6 gelme deneysel olasılığını kaç olarak hesaplar diye sorulmuş. Şimdi normalde 6 gelme olasılığı tabii ki de 1 bölü 6'dır. Ancak yaptığımız deneyden bir mantık yürüterek bakın 200 kez bu zarı atmışız ve 56 seferinde 6 gelmiş. O zaman bir düz mantıkla ne deriz? Demek ki her 200 attığımızda 56 defa 6 gelecek. Yani 6 gelme olasılığı 56 bölü 200'dür deriz. Ki bunu da sadeleştirelim arkadaşlar. Ne yapalım? 8'e bölelim. 8'e böldüğümüz zaman cevabımız 7 bölü 25 olarak Ceyhan seçeneğinde dedik ve geçiyoruz ikinci soru. Arkadaşlar selamlar, geldik ikinci soruya. Hilesiz bir para 60 kez atılıyor ve tura gelme olasılığı deneysel olarak 1 bölü 5 hesaplanıyor denilmiş. Şimdi tura gelme sayısı arkadaşlar eğer ki x olsa biz 60 defa attığımızda kaç defa tura geldi diye baktığımızda x'i göreceğiz ve x bölü 60 ihtimal ile bu parayı attığımda tura geliyor diye bir yorum yapacağız. Ve bu deneysel olasılıkta 1 bölü 5 olarak hesaplanmış. Demek ki buradan x'in aslında 12 olması gerektiğini görürüz. Yani 60 atışın 12 tanesinde tura gelmiştir diyoruz ve geçiyoruz 3. Arkadaşlar selamlar, geldik 3. soruya. Hilesiz bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının asal sayı olma olasılığı teorik olarak kaçtır diye sorulmuş. Bakın zarı attığımız zaman arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 rakamlarından birisi gelecek. Kimler burada asal? 2 asal, 3 asal, 5 asal. Dolayısıyla bu 6 tane rakamdan 3 tanesi asal sayı olduğu için istenen durum niteliğinde. O halde zarı attığımızda asal sayı gelme olasılığı teorik olarak 3 bölü 6 yani 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Cevabımız Edirne seçeneğinde diyerek geçiyoruz 4. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 4. soruya. Hilesiz bir zar 8 kez atılıyor ve üst yüze gelen sayılar not ediliyor denilmiş. Bakın 2, 1, 3, 6, 5, 4, 3, 3 gelmiş. Zarın üst yüzüne gelen sayının asal olma olasılığı deneysel olarak kaçtır diye sorulmuş. Şimdi üst yüze gelen sayılar bunlar.
Peki hangileri asal bunların? 2 asal, 3 asal, 5 asal, buradaki 3 de asal, buradaki 3 de asal. Yani 8 kez attık bu zarı ve bakın 1, 2, 3, 4, 5, 5 defasında asal geldi. O halde asal gelme olasılığı deneysel olarak 5 bölü 8'den Bursa seçeneğindedir diyoruz ve geçiyoruz 5. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 5. soruya. Bir sinemada aynı saatte A, B ve C filmleri başlamaktadır. Sinemaya gelen ilk 75 kişiden 25'i A filmini, 20'si B filmini izlemeyi tercih etmiş. Buna göre sinemaya gelen bir kişinin C filmini tercih etme olasılığı deneysel olarak kaçtır diye sorulmuş. Bakın 75 kişiden arkadaşlar 25 kişi A filmini, evet 20 kişi B filmini tercih etmiş. Topladık 45 oldu. O halde 30 kişi de geri kalan 30 kişi de C filmini tercih etmiş. 75 kişi de 30 kişi C'yi tercih ettiyse biz buradan şöyle bir yorum yapabiliriz aslında deneysel olasılık olarak, deneysel olasılık açısından 30 bölü 75 ihtimalle gelen bir kişi C filmini seçecek. O halde bunu da arkadaşlar bakın sadeleştirelim, ne yapalım, kaça bölelim? 15'e bölebiliriz sanıyorum. 15'e böldüğümüz zaman 2 bölü 5 olarak cevabımız Ceyhan seçeneğinde karşımızda dedik ve geçiyoruz 6. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 6. soruya. Bir basketbolcunun 2020-2021 sezonunda yaptığı 56 faul atışından 21 tanesi sayı olmamıştır. O halde 21 tanesi sayı olmadıysa geri kalan kaç tane arkadaşlar? 35 tanesi sayı olmuştur. 2021-2022 sezonunda yaptığı ilk faul atışının sayı olmasının deneysel olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Evet, şimdi bir sonraki sezona geçtik bakın. Geçen sezona bakarak dedi ki geçen sezon 56 atış yaptık ve 35 tanesini sayıya çevirdik. O halde 35 bölü 56'lık bir ihtimal ile muhtemelen bu faul atışını sayıya çevireceğiz diyebiliriz. Böylece cevabımız, bakalım bunları da bir sadeleştirmeye çalışalım. Sanıyorum 7 ile sadeleştirebiliriz. Evet, burası 5 oldu, burası 8 oldu. Cevabımız 5 bölü 8 olarak Adana seçeneğinde dedik ve geçiyoruz 7. Arkadaşlar selamlar, geldik 7. soruya. Hilesiz bir zar atılıyor ve zarın üst yüzüne gelen rakamlar not edilerek aşağıdaki tablo oluşturuluyor denilmiş. Evet, üst yüze gelen rakamlar. Bunlar rakamların gelme sayısı. Bir defa 1 gelmiş, 2 defa 2, 3 defa 3, 2 defa 4, 4 defa da 5 gelmiş. Peki kaç defa atılmış o halde? Hemen bakalım. 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 2 daha 8, 4 daha 12. Yani 12 defa atış yapılmış. Peki bu zar atıldığında zarın üst yüzüne gelen rakamın 1 olma olasılığı deneysel olarak kaçtır denilmiş. Bakın üst yüzüne 1 sadece bir defa gelmiş. 12 atıştan sadece bir defasında istenen durumla karşılaştık.
O halde bir daha bu istenen durumda karşılaşma olasılığımız deneysel olarak 1 bölü 12'dir diyebiliriz. Cevabımız Edirne seçeneği dedikten sonra geçiyoruz 8. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 8. soruya. Şekilde gösterilen özdeş toplara 1, 2, 3, 4, 5 numaraları yazıldıktan sonra bir torbaya atılıyor. Ömer torbadan rastgele bir top çektikten sonra topun numarasını kaydedip topu tekrar torbaya atıyormuş. Ömer bu işlemi 40 kez yaptıktan sonra çektiği topun 4 numaralı bir top olma olasılığının deneysel sonucunun teorik olasılık ile aynı olduğunu görmüş. Şimdi evet, 40 kez yaptık arkadaşlar. Çektiğimiz topun 4 numaralı bir top olma olasılığı. Bakın deneysel olarak nedir şu an bilmiyorum ama teorik olarak nedir aslında? 5 tane toptan bir tanesi 4. O halde çektiğim topun 4 gelme olasılığı 1 bölü 5'tir. Ve bu eğer ki deneysel olasılığa da eşitse, bakın 40 kez bu deneyi yapmıştık. Evet, 40 kez yapmıştık. Kaç defasında 4 geldi bilmiyorum. Ona da x diyelim. Deneysel olarak da x bölü 40'lık bir ihtimal ile 4 gelecektir. O halde bunların birbirine eşit olduğunu söylediğine göre bu denklemi çözersek x'in 8 olduğunu görürüz. Dolayısıyla Ömer 8 defa 4 numaralı topu çekmiştir diyoruz. Cevabımız Ceyhan seçeneği dedikten sonra geçiyoruz 9. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 9. soruya. Bir torbada 1'den 5'e kadar numaralandırılmış 5 top vardır. Bu torbadan peş peşe 2 top çekiliyor ve üzerindeki sayılara bakılıp toplar torbaya geri atılıyor denilmiş. Peki bu deneyi 6 kez tekrarlayan Alp aşağıdaki verileri not etmiş arkadaşlar. Nelermiş onlar? Mesela önce 3 çekmiş sonra 2 çekmiş ya da önce 3 sonra 1 çekmiş vesaire. Peki Alp bu torbadan peş peşe 2 top daha çekmiş. Toplardan birinin 3 gelme olayının deneysel olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Bakın birinci çekilişte toplardan biri 3 geliyor mu? Evet. İkinci çekilişte de toplardan biri 3 geliyor. Üçüncü çekilişte de toplardan biri 3 geliyor. Dördüncü çekilişte de, beşinci çekilişte de, altıncı çekilişte de toplardan biri hep 3 gelmiş. Bunu gören Alp artık ne der? Ulan herhalde bu işten kurtuluş yok der. Yani ben bundan sonra hangi iki topu, yani bu iki top çekme olayını kaç defa yaparsam yapayım her seferinde 3 çekeceğim herhalde der. Çünkü yaptığı 6 deneyin 6'sında da 3 ile karşılaşmış. O halde 3 gelme olayının deneysel olasılığı 1'dir arkadaşlar.
Evet, bu soruyla beraber bu testimizin de sonuna gelmiş olduk. Aslında olasılık konusunun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşuzdur diyoruz. Yorumlarınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Tabii ki eğer ki faydalı olduysak beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Sonraki konularda yine görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.